Mevsim bahardı. O günü hiç ama hiç unutmuyordu Yıldıray. Her zaman gittiği köşedeki pastaneye yine gitmiş, her zamanki masasına oturmuş ve her zaman verdiği siparişi vermişti. Çarşamba günü saat onu sıfır dört geçiyordu. Etrafa boş boş bakınırken bir de birden anlamlandıramadığı bir his uyandı içinde. Ne oluyor demeye kalmadan telefonu acı bir şekilde çalmaya başladı. Derhal buraya gelmen gerekiyor, İşler yetişmeyecek yoksa diyor telefondaki kişi. İşinizin de sizin de canı cehenneme dedi içinden. Dışından ise sadece geliyorum demekle yetindi. Daha sonra kalktı ve pastanenin dışına doğru yönelmeye başladı. Ama içinden bir ses orada kalması gerektiğini ve sanki bir şey olacağını söylüyordu. Yıldıray olduğu olası hiç içinin sesini dinlememişti. Adımları yavaş yavaş atarken nedendir bilinmez ama içinden bir ses gitme diyordu. Gitme. Ama o kararlıydı. Çıkacaktı o pastaneden ve işe yetişecek ve işleri bitirecekti. Öyle ya, yıllardır hep öyle olmuştu. Daha sonradan hesabı ödemediği aklına geldi. Geri gelip masaya parayı bıraktı. Tabii ki bahşiş vermeyi de ihmal etmedi. Daha sonra tekrar çıkmaya yöneldiğinde kapının zili çaldı. İçeriye bir ahu dilber girdi. bir yetmiş üç boylarında, kumral saçlı, ela gözlü bir dilber. Yıldıray ne diyeceğini bilemedi. Ne yapacağını, nasıl olacağını hiç bilemedi. Bu arada telefonu yine ama yine çalmaya devam ediyordu. Ama bu sefer telefona cevap vermeye niyeti yoktu.
Kızın gözlerine baksa sanki boğulacak gibi hissediyordu. İçinden gülümsedi. Oysa ben yüzme biliyorum. Ne gariptir ki kız da Yıldıray'ı görünce gülümsemeye başladı. Sanki o an o e, pastaneye çok büyük bir yıldırım düşmüştü. O yıldırımın ismi Aşk Yıldırımı'ydı. Yıldıray oldum olası utangaç bir insandı. Kekelemeye başladı. Şey, şey dedi. Bir şey söyleyemedi. Aslında ona çok şeyler söylemek isterdi. En azından bir merhaba demek isterdi. Ama ya yanlış anlarsa, ya kızarsa düşüncesi onu kahretti o anda. Kız bu durumu anlayacak, anlamış olacak ki, "Buyurun, birine mi benzettiniz?" dedi. Yıldıray set etmedi. Kız bir hamle daha yaptı. Tanışıyor muyuz? Kız bu soruyu sorarken gerçekten de tanışmak istediğini belirtmişti aslında. Yıldıray biraz sessiz kaldıktan sonra, bilmiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse sizi tanımıyorum. Ama içimden bir ses sizi tanımam gerektiğini ve tanışmak için ne gerek yapılması gerekiyorsa yapılması gerektiğini söylüyor dedi. Birden sözler bırakıverdi kendini. İşte bu kadardı. Öyle mi dedi kız. Hala gülümsüyordu. Öyleyse tanışalım. Ben Pembegül. Siz? Şey dedi. Kızın gülümsemesi artmıştı. Yıldıray bir anda ismini unutmuştu.
Ben, ben dedi kaldı. Kız kahkahalar atmaya başladı artık. İsterseniz kimliğinizi çıkartın, adınız orada yazıyordur dedi. Yıldıray, doğru söylüyorsunuz dedi. Ama ben ismimi yine de söyleyeyim. Ben Yıldıray dedi. O an sanki zaman durmuştu. Yıldıray ve Pembegül'ün hikayesini anlatmak da bize düştü. Gerçekte Yıldıray ve Pembegül nasıl tanıştı bilmiyoruz. Ancak biz biliyoruz ki her mutlu çiftin en güzel anlarında w w w nokta yedi yirmi dört davetiye nokta com olarak sizlerin yanındayız. En kaliteli davetiye, kına malzemesi, bindanlısı, nikah şekeriyle yedi gün yirmi dört saat online hizmetinizdeyiz. Sizler de Yıldıray ve Pembegül gibi muhteşem bir aşk yaşıyorsanız bekleriz.